Arkadaşlar, sebzeli pilavımız, çömleklerimiz yağlandı hazır. Hamsilerimiz temizlendi. Kılçıkları çıktı. Son hali böyle. Fırına vereceğim. Su koydum tepsisine. Böyle. Böyle böyle tepsilerinde, çömleklerinde yağladım. Böyle. Böyle eski fite yağlar var. Onlardan yağladım tepsilerimin içini. Çömleklerimin içini. Hadi bakayım dol. Burada üstte görünüyor ne? Evet, hamsili pilavımız pişti arkadaşlar. Böyle. Şimdi içini de göstereceğiz. Evet arkadaşlar, hamsili pilavımız bu.
Pınar'a gönder.
Evet, fotoğrafını çekeyim de. Şöyle bir içini açalım mı?
Bir öyle çekelim, bir içini açalım.
Şöyle. Seninkini de çekerim fotoğrafını. Böyle. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet, pilavlar. İçi pilav, dışı hamsi. Hamsili pilav. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Evet arkadaşlar, fırınım bozuk dedim ya. Fırınlara baktım. Küçük mini fırınlar çok küçüktü. Ondan sonra büyük fırınlara da ocağımı da kullanıyorum. Değiştirmek istemedim. Böyle bir davul fırın aldım. Yani şey Çok geniş şeyi var. İçinin mikrodalga gibi dönüyormuş tepsisini koyduktan sonra. Böyle. Şurada iki tane ayarı var. Şam'danmış markası. Kayseri yapımıymış. Yani bilmiyorum, bilmediğimiz bir marka da 2 yıl garantisi varmış. İnşallah memnun oluruz arkadaşlar. <laughs> Aldık. Kaç aldık fiyatı? 3000 nakit, 3000 aldık. Yani bilmiyorum. İnşallah mutlu oluruz. Burada da böyle de camı var. İşte.